Evet, var mı başka soru?
Yemek olunca çok yiyorum ve kiloluyum. Ailemde göç var. Yugoslavya'dan gelirken çok zorluk çekmişler.
Evet, evet. Şimdi böyle özellikle Yugoslavya'dan göçen kişilerin sistemi çok daha sert oluyor. Onu biliyorum. Yani orada her ne yaşandıysa hani üç aşağı beş yukarı biliyoruz. En sert yaşanan, çatışma yaşanan bölgelerden bir tanesi. Yani bir de Yugoslavya'dan hani göçenlerin çoğu buraya hani mübadeleyle buradan giden bir kimse olmadığı için hani orada olaylar olmuş, sertleşmiş, işte Müslümanlara ve işte Türk asıllara orada çok büyük saldırılar ve vahşete varacak. Yani daha en yakın zamanda Bosna'da bile olan şeyleri biliyoruz yani. Avrupa'nın göbeğinde 20. yüzyılın sonunda korkunç şeyler oldu. Yani bu orada geçmişte ne kadar korkunç şeyler yaşanmış olabileceği ile ilgili bize biraz fikir verebilir. Orada Sırplar, işte ne bileyim işte Hırvatlar, şunlar bunlar, geçmişten gelen zaten çok büyük bir şey var. Orada yaşanan sert durumlar var. İşte belki bilirsiniz Kazıklı Voyvodalar bilmem neler, işte acayip acayip adamlar hep o bölgelerden <laughs> çıkıyor. Müslümanlarla şeylerin, işte Hristiyanların en büyük karşılaştığı sert şeylerin yaşandığı bölgelerden birisi oralar. Şimdi oralardan gelen böyle bir şey zaten ben çok gözlemliyorum, hissediyorum. Buraya 4 kuşak önce gelmiş bile olsa, 3 kuşak önce bile gelmiş olsa burada hala işte çok büyük hareketler, büyük olayların etkileri kişilerde ve aile tarihinde yansıyor. Sizde de bu özellikle yeme problemi olarak yansıyan şey bununla alakalı olma olasılığı çok yüksek. Çünkü bu göçler gerçekten çok zor şartlarda oluyor bazen. Yani hakikaten açlık, kıtlık yaşanabiliyor. Yolda saldırıya uğranabiliyor. Ne bileyim, hakikaten aç kalabiliyor insanlar, atalar. Gelince burada da yaşamış olabilirler. Yolda da çok büyük zorluklar yaşamış olabilirler. Dolayısıyla böyle bir şeyin eğer böyle yeme problemi varsa, aşırı yeme ya da işte ne bileyim kendini tutamama, ayarı kaçırma, büyük kilolar alma, o kiloyu taşıma falan, bu kiloların ve bu tarz yeme problemlerinin arkasında o açlık çeken ataların yiyeceğe olan ihtiyacı, ama hakiki ihtiyacı şu an hani yiyeceğin bol olduğu dönemde bu kişi, o duygu devam ediyor, aktarılıyor ve o duygu ve ona oradaki açlığa verilen tepki şu anki birey kendi hayatında bolluk içerisindeyken aşırı yiyerek gidermeye çalışıyor olabilir. Yani orada aslında kişi bu şekilde yemeye çalışırken yaptığı şey açlık ve kıtlık yaşamış büyüklerinin, atalarının Onları doyurma çabası gibi aslında. Yani oradan ertelenen ve aktarılan, şu ana ve bu kişilere aktarılan açlık ve yoksunluk duygusunun giderilme çabası diye düşünelim. İşte mesela bunu bazen şeyde de görebiliyoruz. Hani işte ne bileyim parasızlık çekmek, ne bileyim sahip olduğunu kaybetmek, iflas etmek şeklinde de bu davranışlar şey yapabiliyor, tezahür edebiliyor bize. 50 yıl sonra, 100 yıl sonra, 150 yıl sonra hala devam ediyor. Çünkü aile sistemindeki sistem zaten bu bütünlüğün kendisi, yani o önceki kuşaklarla sonraki kuşakları birbirine bağlayan yapıya sistem diyoruz zaten. Dolayısıyla sistemik bir problem dediğimizde bu yapıya, bu bizi birbirimize bağlayan yapının kendisine sistem diyoruz ve o sürekliliğe diyoruz. Dolayısıyla bizim atalarımızın başa çıkamadığı ya da hayatlarında çok büyük izler bırakan etkileri biz şimdi gidermeye çalışıyor olabiliriz. Bu bazen onlar gibi parasız kalarak ya da işte parayı kazanmak için aşırı çaba sarf etmek zorunda kalarak güvende hissetmek için onların sahip olduğu çok fazla şeye sahip bile olsak hala güvende hissedememe duygusuna sahip olabiliyoruz. Ya da işte onların hissettiği yoksunluk duygusunu, açlık, kıtlık durumunu biz hala gidermeye çalışıyor olabiliyoruz. Yani biz tok olmamıza rağmen yine de daha çok yeme davranışına dönüşebiliyor. Dolayısıyla böyle bir bağlantı olma olasılığı çok yüksek gerçekten. Öyle hissettiriyor yani. Elbette her kişinin özel durumu çalışmadan bilemeyiz ama burada söylediğim şeyler genel manasıyla bu mekaniği anlamanız için söylüyorum. Bu dinamikleri fark etmeniz için söylüyorum. Böyle bir durumda muhakkak bir etki olacaktır. Evet.